Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Gaziantep'ten kucak dolusu saygılar, selamlar gönderiyorum. Uzun zamandır YouTube'da tariflerimizi paylaşmıyoruz. Yaklaşık dokuz ay oldu. Birazcık ara verdik. Hiç bu kadar ara vereceğimi düşünmüyordum. Aslında birazcık dinlemeye ihtiyacımız vardı. Biraz dinlendik ve tekrardan tariflerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu süre zarfında bizleri arayıp soran, nerede olduğumuzu merak eden herkese çok teşekkür ediyorum. Buyurun kaldığımız yerden başlıyoruz. Güzel bir kavurma yapacağız. Malzemelerle tarifimize geçelim. Evet, bugün güzel bir kavurma hazırlayacağız. Bunun için hem dana eti kullanacağız. bir buçuk kilo dana etimiz var. Dananın but kısmından. bir buçuk kilo kuzu etimiz var. Kuzunun sırt kısmından. Kapya biber, salkımı domates, kuzu kuyruk yağı, yeşil biber, tuz, pul biber, tatlı toz biber, maydanoz ve soğanımız var. Bütün malzemeler bunlar. Bunlarla güzel bir kavurma yapacağız. Kanalımızda zaten beş altı tane kavurma tarifi var. Bu kavurma tarifimiz hem koyun hem de dana etili olacak. Karışık bir kavurma olacak. Biraz da baharat kullanacağız. Yani çok bir baharat yok. Sadece pul biber var. Normalde kavurmaya biber bile kullanmıyoruz. Sadece tuzla pişiriyoruz. Bu kavurmamız çok lezzetli bir kavurma. Buyurun başlayalım. Öncelikle kuyruk yağını doğrayarak başlayacağız. İsterseniz kıyma olarak çekebilirsiniz. Ben doğrayacağım. Parça parça kestiğimiz kuyruk yağlarını bu şekilde küçük küçük şeritler halinde kestim ve doğruyorum. Kuyruk yağımızı bu şekilde doğradık. Hazır. Artık etleri doğrayabiliriz. Etimizi doğrayacağız. Önce bu şekilde kestim. Ardından bu şekilde doğruyorum. Çok kalın olmayacak. İnce de olmayacak. Kuşbaşı yapmayacağız zaten. Böyle jülyen tarzında etimizi doğrayacağız. Dana etini doğradık. Tabağa alıyoruz. Sırada kuzu etimiz var. Kuzu etini de dana etinde olduğu gibi doğrayacağız ve ikisini de birlikte pişireceğiz. Bu şekilde dilimledim. Bu normalde kemiksiz pirzola oluyor. Biz bununla güzel bir kavurma yapacağız. Böyle doğruyorum. Etlerimiz hazır. Hepsini doğradık. Artık pişirmeye geçebiliriz. Ocağımızı yaktık ve bakır tenceremizi ocağın üzerine aldık. Kavurmamızı bugün burada yapacağız. Kuyruk yağımızı tencereye ekliyoruz. Her kavurmada olduğu gibi kuyruk yağımızı güzelce kavurup yağını çıkaracağız. Bu da yaklaşık on dakika sürüyor. Kuyruk yağını yeterince kavurduk. İçindeki postasını alacağım. İsteğe bağlı almayabilirsiniz. Böyle güzelce süzdüreceğim. Postasını buraya alıyoruz. Yağımız hazır. Etimizi tencereye gönderiyoruz. Dikkatli bir şekilde.
Dana etini ekledik. Şimdi sıra kuzu etinde. Onu da ekliyoruz. Şöyle bir kez güzelce karıştıracağız. Hafiften rengi dönecek ve ardından kapağını kapatacağız. Kendi suyuyla güzelce haşlanacak. Kavurmamızın rengi değişti. Şöyle gördüğünüz gibi suyunu bırakmaya başladı. Artık bu aşamada kapağını kapatacağız. Suyunu çektirene kadar orta ateşte kavurmamızı pişireceğiz. Tam tamına bir saattir etimiz kendi suyunda kısık ateşte haşlandı. Şöyle bir kontrol edeceğiz. Evet. Hemen hemen suyunu çekmiş, buharlaşmış. Artık yavaş yavaş kendi yağında kavrulmaya başladı. Kapağını tekrar kapatıyorum. Biberlerini doğrayabiliriz. İçerisine sadece kapya biber doğrayacağız. Yeşil biber koymuyoruz. Şöyle üç tane koyarsam yeterli olacak. Bunları da küçük küçük doğrayacağız. Bu şekilde kestim. Ve böyle doğruyorum. Artık kavurmamızın kapağını açıyoruz. Açık pişireceğiz. Suyunu çektirdik. Şu an yağında kavurmaya başladı. Biberler doğradık. Biberler hazır. Yaklaşık bir beş dakika bu şekilde açık kavuracağız. Ardından biberleri ekleyeceğiz. Ama önce tuzumuzu eklememiz gerekiyor. iki tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Kavurmamızın biberini ekleyeceğiz. Doğradığımız kapya biberleri ekliyoruz. iki tatlı kaşığı pul biber ekleyeceğim. iki tatlı kaşığı tatlı toz biber. Tekrardan güzelce karıştıracağız. Kavurmamızı güzelce karıştırdık. Şu an orta ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Yaklaşık bir on dakika biberler pişene kadar kavurmamızı pişireceğiz. Bu şekilde yapınca gerçekten kavurma güzel oluyor. Normalde klasik kavurmaya, yani sade kavurmaya çok alışkınız. Tuzla yaptığımız kavurmaya. Bir kez de lütfen bu şekilde denemenizi isterim. Kavurmamızın yanına çok az da piyaz yapacağız. Domates söğüş hazırlayacağız. Güzel bir sandviç yapacağız. Bir tutam maydanoz. Bir tane domates söğüş yapalım. Sandviçin arasına koymak için. Kavurmamız hazır sayılır. Şöyle tekrar kontrol edeceğiz. Ve bunun çok az bir şey dibine tutması gerekiyor. Hafiften yanık kokusu gelmesi gerekiyor. O zaman daha bir lezzetli oluyor. Çok az bir şey zaten dibine tutturmuşuz. Artık o kokuyu da almış. Biberler de pişmiş sayılır. Kavurmamızı ocaktan alacağız. Sandviçimizi yapacağız. Kavurmamızı buradaki tepsiye alacağız. Ekmeğimizi keseceğiz.
Ekmeğimiz hazır. Pamuk gibi olmuş. Yumuşacık. Şöyle güzelce kavurmamızdan koyuyoruz. Hem dana hem kuzu karışık yaptık. Şimdi birçoğunuz merak ediyordur. Dana ile kuzu eti aynı anda pişmiş midir diye. Evet, aynı anda pişiyor. Tabii farklı yemeklerde pişmeyebilir. Ama bu şekilde kavurma olduğunda aynı anda pişiyor. Güzelce kavurmamızı koyduk. İçini hazırlayalım. Son olarak şöyle yağından da birazcık koyalım. Of of of, gerçekten çok güzel oldu. İçerisine birazcık soğan, maydanoz, piyazı, söğüş domates ve acı macı samandağ biberi. Çok az da tuz atacağım. Ve kavurmamız hazır. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Sıra geldi tadıma. Şöyle ortadan ikiye böleceğim. Efsane duruyor. Bu kavurmayı çok seviyorum. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Hmm. Yumuşacık ve çok lezzetli. Çok az limon sıkacağım. Ben seviyorum limonu. Limon da çok güzel oluyor. Hmm, hmm. Harika olmuş. Gerçekten çok güzel. Buyurun size güzel bir kavurma tarifi. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.